Futbol Plus'tan herkese mutlu günler. Gürcan Bilgiç'le beraberiz. Fenerbahçe'nin gündemini konuşacağız. Hoş geldin Gürcan abi. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler Çiğdem. Sen nasılsın? Bayağı yorucu bir gün oldu bugün senin için.
Evet. Ya bu aralar böyle e, yoğun bir tempoda devam ediyoruz yayınlar. E, Futbol Plus'ta da bugün seninle buluştuk. Çok güzel oldu. Çünkü taraftarların merak ettikleri şeyler var. Özellikle Jesus konusunda.
Var.
İstanbul'a gelip son bir görüşme yapacak deniyor Gürcan abi.
Var.
Bir e, olayı bize anlatır mısın? Süreç hangi aşamada ilerliyor? Artık imzalar gelecek mi?
Yani bunu zannediyorum bir tek Ali Koç biliyor. <laughs> Bizler hep biliyorsun Çiğdem, e, mu- muhabirlik e, zorlaştı.
Tahmin.
Hep ikinci, ikinci, üçüncü hatta dördüncü e, ağızlardan hem biz hem bizim çocuklar haber ulaşmaya çalışıyorlar. Hesapta Jesus pazartesi geliyordu.
Evet.
Yani hem Ahmet Selim hem e, Volkan'ın e, yaptığı istihbaratlar öyleydi. Hatta biz de pazartesi programı hazırlanıyorduk burada. E, Jesus geldi üstüne bir e, yayın yapalım mı yapmayalım mı diye tartıştık çocuklarla. Yani e, konuştuk program öncesinde. Dedim adam geldi mi gelmedi. O zaman yapmayalım dedim. Şimdi şöyle bir durum var. Biliyorsun e, Ali Koç da fotoğrafı çıktıktan sonra e, Brezilya'ya gitti. O, Jorge Jesus.
Hı hı.
Bu Jorge ifadesi önemli çünkü e, Portekizler J'yi J diye okuyormuş. İspanyollar H diye okuyormuş. Biz Jorge diyorduk hep. Meğersem Jorge'ymiş okunuşu. E, onu da bir ek bilgi olarak verelim. E, orada bir Brezilyalı meslektaşımız röportaj yaptı. İşte Jesus unutulmaz günlerini anlattı. Flamengo şampiyonluğu, kıta, şey, kıta şampiyonluğu falan filan onu konuşurken e, yirmi Mayıs'a kadar Flamengo'yu bekleyeceğim ya da bekleyecek e, gibi bir cümleyle bitti röportaj.
Hı hı.
Ve bugün yirmi Mayıs. Yani e, eğer Jorge Jesus'ta, Jorge Jesus'ta e, bir gelişme ol-, olacaksa, e, İstanbul'a gelecekse e, ya da farklı bir yerde buluşulacaksa yarın olacak bu. Yani yıldızlara bakarak konuşmuyoruz yani şeyden değil.
Hı hı.
E, yarın olacak bu. Yani bugün e, o röportaja göre Jorge Jesus'un e, Brezilyalı olan ya da Flamengo ile olan e, süre, sürecinde e, deadline dediğimiz yani son gün e, bugün.
Hı hı.
E, orada da orası da biraz saat olarak geri bizden yani. E, ondan da yarın bekleyelim. <laughs> Yarın olacak. Şimdi e,
Sence nasıl geçecek görüşme? Yani olumlu bir sonuç çıkacak mı? Artık son görüşmeden bahsediyorsun değil mi Gürcan abi büyük ihtimalle?
E zaten yani İstanbul'a gelirse o iş bitti demektir.
Hı hı.
Yani o noktaya gelinmişse e, yani bir teknik adam İstanbul'a geliyorsa demek ki e, sadece tesisleri falan görmeye geliyordur. Yani diğer e, taraftar da bir anlaşmazlık, bir sıkıntı kalmamış demektir. Öyle düş- öyle düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, iddialı bir isim. E, Jorge Jesus. E, Ben- Benfica'yla e, net başarıları var. Hem Portekiz'de hem e, Benfica ile birlikte yürüdüğü e, Avrupa Ligi'nde olsun, Şampiyonlar Ligi'nde olsun e, çok net başarıları var. İşte iki bin on üçte e, Aykut Hoca ile e, yarı final oynadı Benfica. Jorge Jesus da takımın başında.
Hı hı.
E, Fenerbahçe'yi eleyip finale çıkmışlardı. Yani e, Lizbon'daki maç biraz tartışmalı bir maçtı Fenerbahçe açısından. Yani hakem açısından falan baktığımız zaman ama güzel bir e, eşleşme. Çok e, iyi iki tane maç seyrettik. E, Jorge Jesus orada finale çıkmıştı. Şey e, etabından baktığımız zaman e, Fenerbahçe'de neler yapar neler yapamaz etabına baktığımız zaman yani öyle veya böyle bu takımın transfere ihtiyacı var. E, iyi oyunculara ihtiyacı var.
Hı hı.
E, Jorge Jesus da bir e, sistem hocası. E, alacağı oyunculara göre yani problem çözen e, kaliteli oyuncular alırlarsa işi daha da kolaylaşır. Bu da bir bütçe meselesi. E, Fenerbahçe Kulübü bu bütçeyi e, sağlayacak durumda mı? Değil. Yani e, eğer bir şey olacaksa e, Fenerbahçe Başkanı, yöneticileri neyse e, ciddi ceplerinden para vermek durumundalar.
Hı hı.
Bu, buna bugün köprü finansman deniyor. Yani vereceğim, alacağım e, şeklinde geçiyor. E, alırlar mı almazlar mı bilmiyorum. Yani kulüp yola çıkarsa, düze çıkarsa, büyük bir para kazanırsa verdikleri paraları geri alırlar. Yoksa e, zor yani onları da almaları.
Hı hı.
Yani e, kişisel fedakarlıklar e, gerektiriyor ki bugün e, seçimlere baktığımız zaman işte Galatasaray'da Dursun Özbek'le birleşti. Neden? Adamın parası var. O parayla e, kulübe destek olur diye. Keza Ahmet Bey de, Ahmet Nur Çebi de ciddi e, destek sağladı. <clears throat> İki senedir e, Beşiktaş'a gel, geldiğinden beri e, para veriyor.
Hı hı.
Yani eski modele geri döndük. Eskiden para veren başkanlar vardı. Sonra gelirler artınca gitmeyen başkanlar e, dönemi başladı. E, alıyorlardı kredileri, geliyorlardı yayın, yayın gelirleri. Gayet güzel borçlanıyorlardı. İstediklerini alıyorlardı, istediklerini satıyorlardı. Ama şimdi o durum kalmadı. E, yavaş yavaş tüm kulüplere e, bu model gelecek. Daha yayın ihalesi de belli olmadı.
Hı hı.
Yeni sezonda ne kadar para kazanacaklar ya da ne kadar gelirleri olacak o da belli değil. E, o yüzden e, mali açıdan çok dikkatli gitmek zorunda e, bütün kulüpler.
Bana sorarsınız, ben bunu çok sık tekrarlıyorum. Ee, ben İsmail Hoca ile devam ederdim. Ama Jesus'u getirdi e, Ali Koç.
Hı hı.
Niye getirdi demezsin. Ya da Joachim Löw'ü getirdi. Niye getirdi demezsin. Bunlar bir, bir, birinci sınıf teknik direktörler.
Hı hı.
E, kendilerini ispatlamış, çalıştırdıkları takımları da geliştirmiş e, teknik direktörler. Ben neden İsmail Hoca diyorum? Çünkü gelen her hocanın kim gelirse gelsin iki ay önünde olacak. Takımı tanıyor, ligi tanıyor, rakipleri tanıyor, neye ihtiyacı olduğunu biliyor. Oynattığı düzende, oynattığı sistemde belli bir noktaya kadar geldi, e, eksikleri tespit etti. Oyuncu modellemesinde daha doğru tespitler yapabilir, transferde öz- özellikle.
Hı hı.
O nedenle e, bana kalsa ben İsmail Hoca ile devam ederdim. Çünkü e, Ağustos'un beşinde başlayacak e, yeni, yeni sezon.
Hı hı.
sekiz Temmuz gibi galiba, yanlış hatırlamıyorsam eleme maçları başlıyor. E, dolayısıyla on on beş Haziran'da sezon açman gerekiyor ki e, hem eleme maçlarına hem e, lige hazır girebilirsin. E, bu nedenle e, vakit kaybetmeye, böyle tanıma etabı, uyum etabına e, biraz soğuk bakıyorum, uzak bakıyorum oradan geldiğimiz zaman.
Ee, Gürcan abi, şimdi Jesus haberlerine olumlu bakıyor, e, izleyenler genel anlamda. Şu okuduğum kadarıyla yorumları öyle anlıyorum. Jesus geleceği için yani aslında olumlu düşüncelere sahipler sanırım. Ve şeyi soruyorlar sana, e, transferleri soruyorlar. Yani Jesus'la artık iş bitti gibi gözüküyormuş arkadaşlar. Gürcan Bilgiç'in de söylediğine göre yarın İstanbul'da o görüşme yapılırsa artık büyük ihtimalle iş bitti diyebiliriz diyor. Gabigol haberleri çok çıktı ve çok soruluyor biliyorsun. Flamengo'dan eski öğrencisi, kazanılan dört şampiyonlukta da çok büyük katkısı olmuştu ama on yedi nokta beş milyon euro ödüyor Flamengo sanırım oyuncuya. Çok yüksek bir bedel. E, oyuncuyu hakikaten gündemine aldı mı Fenerbahçe yönetimi? Alır mı? Jesus'un acaba böyle bir düşüncesi var mı?
Yani o, o maliyetleri o maliyetleri karşılayacağını düşünmüyorum.
Çünkü haberler çıktı.
Mesela Seferovic var Benfica'da oynayan. O da Jesus'un öğrencisi.
Evet.
Ee, e, yani Gabigol'e göre daha makul bir transfer olur. Mesela öyle bir bütçen varsa git Seferovic'e al. Hem daha genç, e, hem de daha bil- bilinen bir oyuncu. Suarez'in ismi çıktı. Bunlar e, boşta olan oyuncular.
Evet.
Ama e, bir modelleme üstünden giderken artık otuz beşlik oyuncuyla, yani ona güvenerek yola çıkmak ne derece doğru? Bunu da e, tartışmak, e, değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Mesela e, şöyle bir örnekleme vereyim. E, Talisca Beşiktaş'a geldiğinde Benfica'dan geldi. Ve Benfica'nın başında Jorge Jesus vardı. Jorge Jesus vardı.
Hı hı.
Oynatmadı Talisca'yı. Keza e, Gedson Fernandes'i bu sene hiç oynatmadı e, Jesus. Yani bizim Türkiye'den baktığımız, bizim e, taraftarların baktığı e, iyi, iyi oyuncu e, kriterleri Jesus için çok geçerli değil.
Hı hı.
Yani e, oynatmadı işte. Adam oynatmadı Talisca, <laughs> Talisca'yı. Yani hem Şampiyonlar Ligi'nde çok ciddi faydası oldu Beşiktaş'a Talisca'nın.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hem ligde e, önemli maçların kazanılmasını sağlayan e, etkili bir oyuncuydu. Ama Jesus için oynatılacak oyuncu değildi. Bu nedenle e, Gabigol'dü, Suarez'di, şuydu buydu bunları konuşurken Jesus'un Benfica'daki bu e, tavrını da dikkate alsın arkadaşlar.
Hı hı.
Çünkü e, bu tip haberleri biz senle veya diğer arkadaşlarla çok tartışacağız. Çiğdem biliyorsun, e, transfer mevsimi geldiği zaman e, uçurtma mevsimidir biz basın mensupları için. Çok görürüz, <laughs> çok görürüz böyle, yani uçurtma haber dediğimiz arkası olmayan, dolulu olmayan, sadece okuyan, okuyana heyecan veren, vay anasını olur mu e, dedirten ya da seyredene haberlerdir.
<chuckles> Doğru.
E, biz bunları çok konuşuruz yani.
Ama yani anladığım kadarıyla çok da gerçekçi değil diyorsun Gabigol ve Seferovic haberleri anladığım kadarıyla.
Bence değil, evet.
Değil. Peki o zaman isimler üzerinden gitmezsek ki eğer bir somut duyumun yoksa tabii isim konusunda mevkilerden bahsedelim. Sence Jesus gelirse özellikle hani dört beş takviye isteyeceği konuşuluyor. Hangi bölgeler olur bunlar?
Çiğdem, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
O, Ocak ayında Vitor Pereira gönderildi.
Hı hı.
Ee, üç dört maç sonra İsmail Hoca geldi. İsmail Hoca geldiğinde Haziran'a kadar geldi. Değil mi?
Hı hı.
Ve e, Mayıs bittiği zaman beş ay geçmiş olacak. Bu beş ay içinde e, Fenerbahçe yöneticileri, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç e, teknik adamlarla görüştü. Joachim Löw'le görüştü, Jorge Jesus'la görüştü, Mancini'yle görüştü, Jardim'le görüştü. Yani biz bugün Jesus'u konuşmamızın e, en önemli nedeni fotoğraf olması. Diğerleriyle de fotoğraf olsa belki daha farklı.
Hı hı.
E, onu mu alacak, onu mu alacak diyecektik. Sadece fotoğraf var. Yani o yüzden e, Jesus konusu daha gündemde, daha olacak gibi e, gözüküyor ama e, başka teknik adamlarla da görüştü Fenerbahçe Başkanı. Ve bu süreçte kendi teknik direktörü yani İs- İsmail Kartal'la da görüşüp e, üç dört transfer için planlama yaptıklarını e, bu e, basın toplantısında e, açıkladı. Seslendirerek açıkladı. E, bence şu an transferler yapıldı.
Hı hı.
Yani Jorge Jesus gelince şunu isteyecek durumu yok.
İstediyse istedi ya da Fenerbahçe tespit ettiyse ben şunu aldım santrafor olarak, şununla görüşüyorum diye Jesus'a, Löw'e ya da e, İsmail Hoca, yani gündeminde kim varsa söyledi. Bunun onayı alındı. E, bu konuda çalıyor. Yani bu beş aydır bunlar yapılmamış olamaz. Eğer yapılmadıysa e, Fenerbahçe'yi gene e, geçen dört sezon gibi kaos bir sezon bekliyor demek.
Yani çok geç kalınmış olur söylediğin gibi. Diyorsun ki sen önceden planlanmıştı ve Hı hı.
Abi yani be, hayır sen be, be, beş, beş aydır yeni sezonun e, planlamasını yapacağını bilerek e, görüşmeler yaptın, vakit geçirdin. Yani e, Fenerbahçe'nin de Ali Koç'un da kendine göre dinamikleri var. Ciddi menajerlik firmalarıyla çalışıyorlar. E, ellerinde squadlar var. Bunlar e, artık dünün yöneticileri değiller. Bayağı bir te- tecrübe kazandılar.
Hı hı.
Kimi kiralayabilirler, kimin bonservisi yok, e, hangi oyuncu e, gelişim modellemesinde uygun e, davranıyor. Bütün bunları incelemiş olmaları ve bir Haziran itibariyle, yani on beş Haziran'da sezon açılacak diyoruz ya, e, o dönemde bu transferleri getirmeleri lazım. Yani görüşmeler başladı değil. Bence görüşmeler bitmek üzere olmalı ya da bitmiş olmalı. Eğer bö- böyle değilse vah ki vah, ne vah yani.
Hı hı. Peki bu arada ben bir anons da yapmak istiyorum Gürcan abi. Sık sık da yapıyoruz. Ee, bir çekiliş anonsu. Ee, eğer Futbol Plus kanalına abone olursanız arkadaşlar, bir de tabii videonun altına yorum bırakmanız gerekiyor. Bir de videoyu beğenmeniz gerekiyor. Ee, sonrasında bir çekiliş olacak. Tuttuğunuz takımın formasını sizlere hediye ediyor olacağız arkadaşlar. Eğer bu gerekçeleri yerine getirirseniz şansınızı da arttırmış oluyorsunuz. Tabii ki ilk, e, hedefiniz Futbol Plus'a üye olmak olsun. Sonrasında da yorum ve like istiyoruz. Çekiliş yapacağız. Tuttuğunuz takımın formasını da size ay sonunda bu arada hediye edeceğimizi de söyleyeyim.
Vallahi Çiğdem, ben söyleyeyim, kaç- kaçırmasınlar. Yeni sezon forma fiyatları facia.
Evet, bence de kaçırmayın arkadaşlar.
Ya, yani ye- ye- altı yüz liralardan yedi yüz liralardan bahsediliyor. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray hem Beşiktaş. Yani e, bu üç büyük takım da e, ciddi fiyatlarla storelarında satacak e, formalarını. Böyle bir fırsatı deneyin. İyi, iyi bir karınız olur inşallah. Yakalarsanız. <laughs> Çekilişte çıkarsanız yani.
Aynen öyle. <chuckles> Peki şunu da soracağım ben.
<laughs>
Eee, Mert Hakan'la ilgili haberler çıktı ve onunla alakalı da birçok soru gördüm. C S K A Moskova haberleri görmüşsündür. İlk adımı hatta atmışlar. beş milyon euroluk bir tekliften bahsediliyor. seksen dört milyon T L'lik. Torino'da devreye girmiş. Bu rakam ama düşük bulmuş, e, Fenerbahçe yönetimi. C S K demiş ki beş milyon euro çok düşük bir rakam. Yükseltin öyle gelin demiş. Gerçekçilik payını merak ediyorum. Anlatabilir misin?
Şimdi e, sadece Mert Hakan için değil, Vinci için de ciddi teklifler var Fenerbahçe'ye.
E, ve şey içinde, e, sezon içinde başka oyunculara da gelebilir. Şimdi burada oyuncu gitmek istediği anda, e, ben ayrılmak istiyorum diye karşısına geldiği anda yöneticilerin e, çok yapabilecekleri bir şey yok. Oyuncuyu bırakmak zorundalar. E, oturup talipli olan kulüple konuşacaklar.
Hı hı.
O pazarlığı edecekler. Maksimum e, geliri elde etmeye çalışacaklar ve bugün Türkiye'de e, bir oyuncuya, oyuncusuna teklif geldiği anda satmam diyecek kulüp de yok. Bugünün e, mali şartları, mali e, portresi içinde.
Hı hı.
Hepsi satmak zorunda yani. Oyuncu satmak zorundalar. Mesela şeyi konuştuk geçen gün, Dursun Özbek'i. E, Levent abi mesaj attı program sırasında. Dün de değil mi? Dün beraberdik.
Hı hı.
Seninle de karşılaştık. Yine öğlen, öğlen yayında.
Karşılaştık, evet.
Levent abi dedi ki oyuncu satmayacaklar dedi. Ee, şimdi özellikle Galatasaray'ın satmaması lazım. Çünkü satacağı bir tane oyuncu var. Kerem Aktürkoğlu. Onu da sattan kaleye gidecek oyuncusu. Kaleye gidemez yani. Ve Fenerbahçe'de diyor ki ben Şampiyonlar Ligi elemelerinde iddialı olacağım.
Hı hı.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı burada da şampiyon olacağım. Bu iddiayı koruyorsan, yani bu e, vasfın varsa oyuncu satmadan, hatta oyuncu alarak, e, takımını geliştirerek, büyüterek devam etmek durumundasın ama teklif geldi, yapacak şansı yok. O nedenle yani bu kısmı, bu beş aya özellikle o yüzden dikkat çekmeye çalışıyorum. Çok iyi çalışmış, çok iyi planlama yapmış, teklif gelecek, gidecek oyuncuların yerini dolduracak alternatif oyuncuları bulmuş olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Yani e, Mert Hakan'ı beş milyon euro, ben de satmam Mert Hakan'ı beş milyon euroya. Ama Mert Hakan gitmemi istiyorum derse yapacağım bir şey yok. Ya da Minji serbest kalma bedeli yirmi üç milyon euroymuş. Verdi bir kulüp aldı.
Evet.
Yap, ya, o zaman zaten konuşmaz bile seninle. Yapacağın e, bir şey yok. E, gencecik bir yıldızım var. Arda Güler. on yedi buçuk milyon euro serbest kalma bedeli. Yani e, bence bütün üst düzey takımlar e, ağızları sulanarak bakıyorlardır Arda Güler'e. Verirler ve alırlar. Hiç yapacağın hiçbir şey yok.
Evet.
Yani o, o etapta. Satmak zorunda mısın? Evet. Yani e, sürdürülebilir bir ekonomi için e, bunu yapmak durumundasın. O yüzden zaten genç oyuncu alıp büyütmeye çalışıyorsun. Bir taraftan da satmamalısın. Gücünü, kaliteni korumak durumundasın. O nedenle Fenerbahçe'nin e, özellikle e, kritik oyuncularını, kritik bölgelerdeki oyuncularını e, satmakta biraz çekinceli olacağını, çok böyle istekli olacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Peki Gürcan abi, eklemek istediğin var mı?
Bence, bence, ben, bence Mert Hakan da bunlardan bir tanesi.
Ağzına sağlık o zaman. Ee, Jesus'u konuştuk, transfer gündemini konuştuk. Mert Hakan'la ilgili de çok fazla soru alıyorduk zaten. Ona da yanıt bulmuş olduk. Ee, teşekkür ederim Gürcan abi. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Çiğdemciğim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Noktalıyoruz yayınımızı. Herkese teşekkürler katıldığınız için. Görüşürüz.